Burcu yaprak sarması ve Aymelek yaprak sarması deniyorum. Ya sonunda ben şunu buldum. Yani şunu artık tamam biliyoruz zaten de şunun bir hikayesini anlatmak istiyorum size. Çünkü ben bunu sıfır şaka Aymelek iç giyimde buldum. Bu da nasıl oldu biliyor musunuz? Ben nerede bulabileceğimi çok aradım. Hiçbir markette yok. Yorumlarda bana demişsiniz ki Aymelek iç giyim mağazasında var. Olabileceğine çok ihtimal vermedim açıkçası. Yani iç giyim mağazası neden yaprak sarması satıyor? Hadi satıyor. Sizler bunu nasıl öğrendiniz? Hadi öğrendiniz. Bu ürün nasıl viral oldu? Yani kafamda gerçekten deli sorular var. Mesela neden bu kadar viralse marketler satmıyor? Yani normalde biliyorsunuz ki beklentimin yüksek olduğunu sona bırakırım ama ya bu iç giyim mağazasında da satıldığı için bence bir istisnayı artık hak ediyor ya. Çünkü neden biliyor musunuz? Benim buna beklentim hani böyle Michelin yıldızlı restoranlarına falan eşdeğer şu an. Böyle fine dining restoranlarındaki sarmaya eşdeğer. Yani aklınıza gelebilecek, ay ağzımda sulandı. Her şeye eşdeğer. Yani şu an beklentim çok yüksek bunda. Bu arada görüntüsünde böyle bayağı iri iriler ama ben onlara takılmam. Çünkü bu kadar iri olması demek içindeki malzemesi de bir o kadar bol demektir. O yüzden hmm, bu benim için artı bir şey. Gerçekten şu Aymelek neymiş ya? Aa, bir şey söyleyeyim mi? Güzel pişmiş, dağılıyor. Bakalım tadı nasıl? Bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten iyi. Yani pişmişlik oranı müko. Evde yapılmış gibi. Bir tık böyle acemi birisi yapmış ama iç harcını lezzetli yapmış gibi düşün. Üzüm isterdim içinde biraz daha. Üzüm yok galiba. Tarçın isterdim. Baharatı daha bol olsun isterdim. Ama bence ekşiliği çok başarılı. Pişmişliği çok başarılı. Yani genel olarak iyi. Konserve tadı gibi değil yani. sekiz veriyorum. Bu bir de Türkmenistan'a satılıyor galiba. Zaten tarçın ve üzüm tadı isterdim diyorum. İçinde zaten tarçın ve üzüm yokmuş ki hiç. Şimdi geçtim Burcu yaprak sarmasına. Ben bunu kuru patlıcan dolmasını da denemiştim. O bence fena değil, güzeldi. Ay, hadi açıl be. Açılmıyor ama yiyeceğim seni. Açacağım tabii ki. Bunu açmama gibi bir şansım olamaz. Bak ya kendi iradenle açılırsın ya da zor kullanırım. Seni delerek açarım. Açıl ya. <laughs> Ay çok zor açıldı. Bunun da görüntüsü <gasps> döküldü. Neyse tamam. Şimdi denemeye geçiyorum. Yaşanmamışçasına. Bunun görüntüsü daha iyi. Daha normal. Daha şey, profesyonel biri sarmış gibi. Bu da iyi ya. Bu salçalı. Ben çok etli değilse salçalıyı tercih etmem. Ama bunda da bir konserve değil de ev yapımı tadı var. O yüzden bu da salçalı kategorisinde başarılı. Buna da kendi içinde sekiz veriyorum. İkisi aynı kategori değil. O salçasız, o farklı bir kategoride. Bu salçalı bir kategoride. O yüzden buna da sekiz verdim. Güzel. Bunlar beni mutlu etti.